Gel.
Çoklu yine o ya.
Yakala. Aldı.
Yara kaldı.
Hadi.
Hı.
Bir daha.
Göremiyorum ki.
Gel. Bak altı altı geldi buraya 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 buraya.
Burada burada. Burada burada.
Burada te.
Burada önümde önümde.
Yayın gene be.
Tamam. Tamam.
Getir abi.
Renge bak nasıl sallıyor ya.
Ha işte bak yeter.
Anam bıyığa bak. Bunun bıyığı daha uzun.
Oman bıyık.
Yine aynı yerde.
Özkan abi sen bir elledin oltaya bak gene geldi.
Evet.
Ulan var ya yemin ediyorum.
Aha, benim olta siftah yaptı.
Neyse.
Gram eşine götür bu balığı.
Ya bir pense getirin şuradan be.
Murat abi topladın sen nereye koydun? Ne bileyim eşyaların hepsi
Pense gitsene abi.
Abi çanta masanın önünde be abi.
toplamış. Orada mı çanta?
Evet, üstüne oturuyoruz hatta.
Ver lambayı tut. Al abi.
Ben toplamadım onları. Toplayacağım tabii ki. Sağda solda dağınık mı duracak?
Dur abi dur, heyecan yapma dur.
Tamam zaten oldu ya.
Tam dışarıda o zaten.
Aynen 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 gerek yok.
Tamam abi.
Bunu çıkarın bize.
Şöyle Ne oldu bu amca donları monları soymuşum.
Tamam. E içeri girdim suya.
Hmm. Benim olta abartıyormuş işi. O kadar da büyük değilmiş.
Tamam o kadar. Tamam tam yenecek gibi. Tam.
Evet.
Tam yenecek.